Her şeye o burnunu sokan o insan var ya, o insan. Tek markette değil, her yerde. Her yerde. Üslupsuzluk, herkese maydanoz olmak, herkesin sınırına ihlal etmek, sınırına müdahale olmak, bir yorum yapmak, bir açıklamaya gibi bir durun ya. Bir durun yerinizde. O insan karar versin, o insan konuşsun. Ay sinirden biberleri de unuttum. Neyse işte eve gelince eşime şu şey söyledim. Ya marketlerin insan kalite portföyü var. Yani işte o X markete gittiğimde genelde bu tarz üslupsuzluklarla karşılaşıyorum ama başka bir markete gittiğimde ya böyle tepeden aşağı bir iletişim ahlakı akıyor yani ve bayılıyorum böyle yerlere. Arkadaşlar işte üslup çok önemli. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bak bunu unutma. Tamam mı? Bak bunu unutma. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Ya sen bir şey ifade ederken bile tatlı tatlı söyle ya. Hani sana sordum mu fikrini? Hani sordum mu? Sormadım. Ya da sordum. Öyle çok detaylı anlatma kardeşim. Ben yine kendi bildiğimi dinlerim yani. Ya da sorduysam ya da konuşacaksan edebini bil. Ve hayatımda en nefret ettiğim şey üslupsuzluktur. Bir şeyin edebi, adabı vardır, konuşması vardır, yeri zamanı vardır kardeşim. Kaç yaşına gelmişsin? Öğrenemiyorsan sus. Sus yani. Bitti. <laughs> Nereden geldi bu öfke bilmiyorum. Ama öyle. Lütfen üslubunuza, konuşmanıza dikkat edin. Afili sözlere gerek yok ama yerinizi, yurdunuzu bilin. O söz size düşüyor mu onu bir düşünün. Düşünmeden de konuşmayın. Ben biberlerime devam edeceğim.